Merhaba, Artego kablosuz kapı zilimizin, e, Wi-Fi özellikli kapı zilimizin tanıtımını yapıyorum. Zilimize bastığımızda kapıdaki zilimiz, evimizin iş yerimizin içindeki harici zilimiz ve cep telefonumuz çalıyor. Cep telefonumuzdan cevapladığımızda kapımızı canlı olarak görerek kapımızla konuşabiliyoruz. Gerekirse anlık görüntüler alabiliyoruz kapımızdan. Sistemimiz bu şekilde çalışır. Sistemimizin içeriğinde kapı zilimiz sabotaja karşı korumalı. Sistemimize takılacak paket içeriğinde iki adet lityum iyon pilimiz. Dairemizde, ofisimizde herhangi bir yerdeki herhangi bir fişe takarak çağrı alacağımız kapı zilimiz ve her türlü hava koşulunda muhafaza sağlayacak yağmurluk aparatımız ve bağlantı ekipmanlarımızdan mevcuttur. Bu şekildedir setimiz. Teşekkürler.